Ne okuyorsun? Bebek bakım kitabı.
Bana öyle bakmasan olur mu?
Özür dilerim. Bak bebeğine hediye aldım. Bir de böyle bir şey.
İyi, sağ ol.
Bu da Deren'le İpek'in hediyesi. Açmayacak mısın?
Hayır. Gülistan'a söylersin, bir yere kaldırır.
Çilem. Çilem iyi misin?
Kanamam var.
Tamam. Tamam gel.
İstemiyorum senin yardımını, bırak.
Çilem sus. Ne dediysem yapacaksın. Hadi hastaneye gideceğiz. Hiçbir şey olmayacak, tamam? Otur şuraya. Tamam, tamam. Hiçbir şey olmayacak, tamam?
Cahide Hanım.
Kanaması var. Acil hastaneye gitmemiz lazım.
Ben Refik'e haber vereyim.
Bebeğime bir şey olmayacak değil mi? Ona bir şey olmayacak.
Olmayacak, merak etme. Annen yanında. Hiçbir şey olmayacak bebeğine, tamam mı? Dayan biraz. Hadi. Dayan. Hadi kalk. Kalk, yaslan bana. Çilem kızım ne olur ağlama lütfen. Tamam geçecek, dayan biraz. Refik ne olur biraz daha hızlı gider misin?
Baş üstüne Cahide Hanım.
Az kaldı. Oh, tamam.
İyi değil mi bebeğim? Lütfen bir şey söyler misiniz? Bir sorun yok değil mi?
Sakin olun. Bebeğinizin durumu gayet iyi görünüyor. Hiçbir sorun yok.
Çok şükür. Allah'ım çok şükür. Çok teşekkür ederim. Ben çok korktum da.
Haklısın. Ama bazı hamilelikler kolay geçmez. Olabilir böyle şeyler. Biraz dinlenmen lazım. Test sonuçlarını aldıktan sonra tekrar görüşürüz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Dur yavaş yavaş. Ani hareket yapmaman lazım. Gel. Tutun bana.
Ben kalkarım.
Çilem. Lütfen inatlaşmanın sırası değil. Hadi tutun, yavaşça kalkacağız. Tamam. Gel.
Tam iyiyim.
Tamam. Hadi.
Tamam.
Çilem, iyi misin kızım? Bebeğe bir şey olmamış değil mi?
Yok bir şey, iyiyim.
Her şey yolunda, merak etme.
Çok şükür. Sana söylemiştim ama bebeğine hiçbir şey olmayacak demiştim. Bak annesine sıkı sıkı tutunmuş.
Bu arada teşekkür ederim. Yani beni buraya getirdiğin için.
Nasılsınız? Bir sorun yoktur inşallah.
Yok, gidebiliriz.
Tamam, ben arabayı yanaştırıyorum.
Efendim Leyla. Tamam, ben oraya gelirim. Görüşürüz. Deren, istersen sen kardeşinle git. Bir arkadaşım aradı. Tahliye olduğumu öğrenmiş, buralara kadar gelmiş. Onunla bir görüşmem lazım.
Tamam, sen bizi merak etme. Biz gideriz.
Sen de iyice dinlen, tamam mı kızım?
Olur.
Görüşürüz.
İyi misin?
İyiyim. Herkes beş dakikada bir sormazsa daha iyi olacağım tabii ki.
Sana çorba yaptım hadi.
Aç değilim.
Ama bir şeyler yemen lazım. Bir tadına bak. Yorgunsan ben içireyim.
Hayır istemiyorum dedim ya. Bak, geldi geçti tamam mı? Artık benimle ilgilenmesen sıkıldım.
Kızım böyle yapma. Biliyorum bana kızgınsın ama geldiğinden beri hiçbir şey yemedin. Karnındakini düşün. Bebeğin için yemelisin.
İyi tamam. Başımdan mı bekleyeceğim böyle?
Evet, sen bitirene kadar buradayım.